Park halindeyken ADA, yani otonom sürüşü nasıl aktif ettiğimizi göstereceğim size. Direksiyon simidimizin sağ tarafında bulunan oklarla, bak burada ekranda da seçeneklerimiz var. Buradan takip edeceğiz. Geleceğiz. Şu anda şerit güvenlik asistanında. Hemen onun yanında sürüş asistanı var. Sürüş asistanını gördüğümüz zaman aşağıda ADA, ACC, LIM, CC olarak seçenekler var. Alt okla ADA'ya geleceğiz. ADA'ya aldıktan sonra bu sağdaki kolumuzu kendimize çekeceğiz. Burada zaten seçenekler çıkıyor. Ondan sonra yukarıya gittiğimiz zaman otomatikman şey yapıyor. Buranın da yeşil olması lazım. Öndeki aracı takip ettiğini falan belirtiyor olması lazım. Şimdi yola çıktığım zaman onun nasıl aktif olduğunu da göstereceğim size. Burada ekranda seçiliyken bu sağdaki kolun üstünde düğme var. O düğme ile basıp şurada öndeki arabayı takip ediyor işaretini çıkardıktan sonra bu kolu ileri itiyoruz. Burası yeşilleşiyor. Burası yeşilleşiyor. Düğün yolundayız anneyle. Aslan parçası yoğun trafikte kontrolü benden aldı. Kendisi sürüyor. Otonom sürüşte. Kendisi duruyor. Kendisi kalkıyor. Evet. Otonom sürüş ADA özelliği. İşte bazen diyor böyle kontrolü ele al diyor, dokun diyor. Şeye dokunuyoruz böyle hafiften. Sonra devam. Kendisi oto sürüşü devam ediyor.